Bir din söylediler. Bu beden de ve içindeki kendini bu beden zannetmeye başladı. Ondan sonra marka takınayım, şöyle giyineyim, şöyle beni görsünler. Aynaya bakınca vay be neymişim. Bak hele. Sen bu musun? Yoksa şu an bu musun diyenin kendisi misin? Bunun içindeki misin? Hani sen neredesin? Ben seni göremiyorum. Ben şu an bakınca sadece bakayım, madde mi bu? Bakın yok, madde değil. Kuantum yok, kuantum da değil. String midir nedir? Foton mudur? Yok, bakıyorum o da değil. Ya kardeşim bu ne ya? Hareket eden. Bakayım. Anlayan var mı? Çözen var mı? Çözen bir adım geri gelsin. Sadece şeriat boyutu değil, hakikat boyutunun hakikat boyutunu aşan da bir adım geri gelsin. Ve anlatsın bakalım. Süslü kelimelerle değil ama. Aşık Veysel tarzı anlatsın. Neşet Ertaş direkt açık anlatsın. Ya Yunus Emre ete kemiğe büründüm, Yunus oldum, göründüm diyor. Bir şey yok. Ben o bu işi anlattığımız zaman deli zındık oluyoruz. Nasıl oluyor bu iş? Nasıl oluyor? Ha, şurada bir rütbe yok değil mi? Profesör ünvanı yok. Veya etrafımızda binlerce müridimiz yok değil mi? Olsun. Yine seviyorum sizi. Anlayan.